Şükür secdesi yani namazsız yapılan şükür secdesi bu Ahmed bin Hanbeli mezhebinde var, Şafii mezhebinde var. Hanefi mezhebinde de İmameyn'e göre var. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre mekruhtur tek secde, şükür secdesi olarak ama biz İmameyn'e göre ona fetva veriliyor ve şükür secdesi Hanefi mezhebinde de bu vesileyle var diyoruz. Bunu da karıştırdılar. Şimdi futbolcular sahada secde yapıyor diye Cübbeli Hoca dedi yapılır yapılmaz. Öbür Mustafa Karataş'a sordular falan bir şeyler, bir haber yapmaya çalışıyorlar. Şimdi burada 2 saat 3 saat konuşma yapacağım. Hiçbir haber olmayacak. Yine bu dediğim haber olacak. Çünkü hastalık var adamlarda, maç hastalığı yani, futbol için. Şimdi ben orada ne dedim? Şükür secdesi yapılmaz dedim mi? CNN'deki konuşmam. Demedim. Şükür secdesi caiz. Dedim ki kıbleye doğru mu yapıyorlar? Sordum. Serdar Efendi kardeş oradaki program yapımcısı. Dedi ki rastgele yapıyorlar. Ben de dedim ki rastgele yapmak caiz değil. Çünkü kıbleyi bulmak şart. Şimdi bugün bizim fetva heyetinden haber aldım. O hangi futbolcuysa ismi de lazım değil, takımı da lazım değil. O önceden kıbleyi soruyormuş. Onun için gol atarsa kıbleye doğru secde yapıyormuş. Bizim hocalar dedi bana İsmail Ağa'ndan fıkıh heyeti. Velakin yine caiz değil. Neden? Çünkü şükür nimete yapılır, gol atmak nimet değil. Ya niye nimet değil? Herif kaç milyon dolar götürüyor oradan gol attığı zaman. Senin gibi avanaklar seyrediyor, biletler, paralar gidiyor. E peki ne olacak? Arkadaş, futbol ne değil? Meşru bir şey değil. Hangi futbol? Sen halı sahada tutarsın, setre avrete riayet edersin, bacağın örtülü vaziyette, spor olsun diye koşturursun, bu caiz. Ancak orada bile eğer iki grup birine derse ki kaybeden sahanın parasını ödeyecek derse kumara giriyor, o da haram. O da haram. Bir zerre bir şey fark oldu ama eşit para ödenecek. Kazanan da kaybeden de eşit seviyede para ödeyecek. Bu tamam. Spor bir şey demiyorum. Avret, setre avret üzere ise namaz vakti de geçmiyorsa. Bunu bir şey demiyorum. Ama şimdiki futbol ne? Şimdiki futbolun iddiaları var. Bu iddialar kumarhane. Ve bu takımların hepsi bu iddialarla irtibatlı. Bir tane takım ben bu iddiada haricim demiyor. Bu iddialardaki şey neye bağlı kazanmak, kaybetmek? Gol atmaya bağlı. Ne oldu bu sefer? وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ.
Günahta yardımlaşmayın. Sen gol atıyorsun, bu sana göre nimet gibi düşünüyorsun ama bu aslında birilerinin para kaybetmesi demektir. Birilerinin haksız kazanç elde etmesi demektir. Dolayısıyla bu iddia müessesesiyle çalışan futbol caiz değildir. Caiz olmayan bir şey de nimet değildir. Nimet olmayan bir şeye de şükür secdesi yapılmaz. Al sana haber. Al sana haber. 40 saat ayet okusa haber olmaz, bu haber olacak şimdi. Olsun. Şimdi hoca efendiler de dediler ki bu iş böyle. Dedim niye demiyorsunuz bugüne kadar? Yani şimdi bu meseleyi bu yönden hiç bakmadıydık. Bu yönden baktığımız zaman kumara yardım etmek oluyor. Bu yüzden de nimet sayılmıyor. Şimdi gelelim öbür tarafına. Şükür namazı var mı? Var. Şükür secdesi var mı? Var. Sahih hadislerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şükür secdesi yaptığı var. Onun için cumhur demesek de üç mezhep diyelim. İmameyn de bizim taraftan ağır basıyor. Fetva onların kavli üzere olursa üç mezhepte var. Şükür secdesine bir şey demiyoruz. Kıble tayini şart mıdır? Hanbeli ve Şafii fıkıhları diyor ki şükür secdesi ve tilavet secdesinde namazda aranan şartlar aynen aranmaktadır. Namazdaki şartlarda nedir? Abdest, zaten gusül demeye lüzum yok. Abdest şartı var. Efendim, setre avret şartı var. Biliyorsun namazda setre avret şart. Bir de istikbali kıble şartı var. Ama onda vakit şartı yok. Şükür, nimet gelir, şükredersin. Vakit şartı yok. Öğleni bekle diye. Ama avretin örtülü olacak. Abdestli olacaksın. O kadar koşturmaktan abdest kalırsa bilmiyorum artık. Abdestin varsa Allah mübarek etsin. Abdest belki dibin sağlamdır, abdestin vardır. Beni alakadar etmiyor. Ama istikbali kıble, kıbleye yönelmek şart mıdır? Şarttır. Ben şimdi oradaki konu oydu. Ben şimdi başka bir konu söyledim bugün burada. Ve lakin ya adam demesin mi ki Mustafa Karataş Hoca dedi ki kıbleye dönmek şart değil dedi. Ya arkadaş, hiçbir kitapta yok böyle bir şey. Kıbleye dönmek şart değil dedi. Bir de ne okudu biliyor musun? Ayet okudu. O ayeti onun okuduğuna bakarsan namazda da kıbleye dönmek şart değil. Dedi ki velillahil meşriku vel mağribu fe eynemâ tuvellû fetemme vecullah. Doğu da Allah'ın, batı da Allah'ın, nereye dönerseniz Allah'ın yüzü diyor bir de. Şekilden münezzeh olan demek lazım. Onu da demedi. Allah'ın yüzü oradadır dedi. Nereye dönersen dön dedi. Şimdi bu yanlış. Böyle şey olmaz. Secde yapanın kıbleyi araması, bulması şarttır. Tilavet secdesi de olsa, şükür secdesi de olsa böyledir. Fıkıhlarda bu şartları yazıyor.
Şimdi doğuda batıda Allah'ın nereye dönerseniz o neden indi? Mescid-i Aksa'ya dönmüşlerdi. Mescid-i Haram'a Mevla emretti. Dediler ne oldu bir o tarafa bir o tarafa? Mevla da buyurdu ki doğu da benim, batı da benim. Nereye dönseniz rızam oradadır. Ama bu ne demek? Benim emrimle nereye dönerseniz. Çünkü ben Mescid-i Aksa'ya 17 ay emrettim, döndürdüm. Şimdi Mescid-i Haram'a çevirdim, emrettim. Her yer benim, istediğim tarafa çeviririm. Peki şimdi Mescid-i Haram'a döndükten sonra kıyamete kadar cihet belli. Sen şimdi bu ayeti okuyup da doğu batı Allah'ın nereye dönerseniz dönün diye mana verirsen, bunu en cahil bir insan bile böyle bir fetva veremez ya. Tabi de yeni ilk döktüğü süt değil, ilk kırdığı çanak değil. Zaten İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar ediyor. İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü inkar etmek. İsa Aleyhisselam göktedir ve hayattadır ve sağdır ve kıyamete yakın inecektir. Hadis-i şerifler mütevatirdir, manen mütevatirdir. İmam Alusi diyor ki İsa Aleyhisselam'ın ineceğini inkar edenlerin kafir olduğuna icma ve ittifak vardır diyor. Bu kadar ehli sünnetin bütün metinlerinde geçiyor. Şimdi bunu inkar eden bir insan, bu öbür iş tabii daha da biraz hafif kalıyor. Futbolcunun secdeye ne tarafa döneceği aslında basit kalıyor. Ama yanlış. Şükür secdesi caizdir. Ancak nimet, meşru bir nimet ise nimete dair şükür olur. Bu da setre avret, istikbal-i kıble ve abdest şartları gerekir. Fıkıh, fetva bunun üzerine.